Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Minecraft oynuyorum da yani çok sıkıldım arkadaşlar. Sabahtan beri televizyon izliyorum burada ya. Şu televizyonu kapatalım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar bir, bir dışarı falan çıkalım ya. Temiz hava alak. Oh, mis gibi. Dışarı çıkalım arkadaşlar şöyle ya. Sabahtan beri evdeyiz. Aha, posta gelmiş bakayım ya. Arkadaşlar bir posta gelmiş bana. Postana bakalım. Aa, tabii bu. Aa, arkadaşlar köyümüze labubular gelmiş. Oyuncak labubular gelmiş. Evet, internette çok popüler olan labubular köyümüze gelmiş arkadaşlar ya. O zaman hemen almaya gidelim. Ee, oyuncakçı amca da olabilir. Hemen evden arkadaşlar biraz para alalım. Para aldıktan sonra arkadaşlar labubu alalım. Labubu biliyorsunuz internette çok popüler bir oyuncak. Yani herkes herkes onu takıyor arkadaşlar. Her, ve çok ünlüler videosu çekiyor. Bizim, köy, bizim köyümüze gelmiş arkadaşlar, hemen gidelim. Yani şöyle arkadaşlar kapımızı alalım. Arkadaşlar motorla gidelim bari yani. Videodaki olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar buradan sol, sola dönüyoruz. Buradan sağa dönüyoruz. Evet arkadaşlar bakın burada. Şuraya park edelim motorumuzu. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım. Selamünaleyküm oyuncakçı amca. Aleykümselam evladım, ne oldu? Amca sende labubular var mı bu yeni gelen? Evet evet. Stoklarda var. Amca ben tanesi ne kadar onun? Beş elmas. Tamam ben ondan iki tane alacağım. Tamam mı amca? Tamam şöyle mesela bir sandıkta var. Oha arkadaşlar bakın bir sürü labubu kutusu. Bir, iki tane aldık arkadaşlar. Amca borcum ne kadar? On elmas evladım, on elmas. Tamam amca hemen senin on elmasını ayıralım. Şöyle. Buyur amcacığım. Teşekkür ederim evladım. Allah razı olsun. İyi günler. İyi günler amcacığım. Evet arkadaşlar labubularımızı aldık gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim. Evimize gidelim, evimize gidelim arkadaşlar. Motoru şöyle park edelim arkadaşlar. Ee, tamam. Arkadaşlar şimdi bunları açacağız. Şöyle bahçemizi açalım isterseniz. Evet gördüğünüz gibi bak kutuları böyle koyayım hemen. Bakın bir, iki tane gördüğünüz gibi labubu böyle gördüğünüz gibi bakın böyle. Ürünün üstü böyle pembe. Yanlarında böyle ah yanlarında böyle eş, hangi çıkan labular var. Arkadaşlar inşallah bize mavi ya da kırmızı çıkar. Yeşil de çıkabilir. Gri de çıkabilir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir. Oo arkadaşlar mavi çıktı. Arkadaşlar mavi çıktı. Bakın şöyle koyayım. Oha çok tatlı. Bakın. Bakın böyle.
Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Arkadan böyle gözüküyor. Kulakları falan böyle sırıtıyor. Şimdi arkadaşlar ikinci açıyoruz. Bundan da inşallah ya gri ya da yeşil yeşil çıksın ya da kırmızı çıksın. Hadi bismillah. Oo, bu da mavi çıktı arkadaşlar ya. Bu da mavi çıktı. Tamam, iki tane mavi oldu. Arkadaşlar bunlar bu arada takılıyor böyle. İşte birinize elinize alın böyle. Diğeriniz arkadaşlar böyle belinize takabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın böyle şık duruyor. Güzel duruyor. Neyse arkadaşlar, bugün videonun bugün sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.